Gelin hanım, nihayet baş başa kaldık. Aç da o mah cemalini, o gül yüzünü bir göreyim bakayım. Sen benim mah cemalimi birazcık zor görürsün ama açmam, söyleyemem kimselere derdimi. Aç diyorum, aç. E yüz görümlü isterim. Böyle saçma şey mi olurmuş ya? Adettendir. Ey bakalım kelleyi. Allah gidiyor kelle. Hacivat demiştim ben sana, kesecek bu adam. Şu katır boncuğunu takalım boynuna. Sen git de o katır boncuğunu babanın boynuna tak kerata. Anlamadım gelin hanım. Abu canım abu. Aferin, tok gözlüymüşsün. Aç bakalım yüzünü. Olmaz. Şimdi ne var? E bu sefer de burun görümlüğü isterim. Böyle saçma şey mi olur ya? Adettendir. E bakalım kelleyi. Allah kesin kesecek bu sefer beni. Şu beşi bir yerdeyi takalım boynuna. Oo, kısa günün kârı cebelleme. Aç bakalım yüzünü. Olmaz. Şimdi ne var? E bu sefer de kulak görümlüğü isterim. Kestirme kulağını. Aç yüzünü. Aç. Sen istedin. Hık, mık, kemküm, şeymey, bla bla, karagöz. Efendim. Bu sen misin? Evet benim. Bu ne demek oluyor ya? Sen böyle içip içip burnunun ucunu göremezsen beni de sana gelin diye yuttururlar. Ne haber? Gördün mü içkinin sana ettiğini? Tövbeler olsun, elimi bir daha kadehe sürmeyeceğim. Hadi hadi sen şişeden içersin, güzel yemin et. Şart olsun bıraktım içkiyi. Aferin. He? Ne demek böyle anamı kesen ben, babamı kesen ben, ayıp değil mi? Bana bak, rezil oluyor bak, çocuklar izliyor ekran karşısında, rezil ediyorsun beni. He? Ne demek kız kardeşimi lokma lokma doğrayan ben he? Kadına el kalkar mı? Kadına kalkan eller kırılır. Bak ayıp ediyorsun bak, rezil ediyorsun beni ha. Delikanlılık melikanlılık hepsi yerlerde. Sen delikanlılığın kurallarını biliyor musun? Bir, nefsi müdafaa haricinde kimseye silah çekmeyeceksin. İki, gazozuna bile kumar oynamayacaksın. Üç, kimsenin namusuna yan gözle bakmayacaksın. Hayda rinna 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 nay. Deşerim. Allah'a kaçalım. Kaçanın anası ağlamaz. Arkadaşlar, sahiden bu Karagöz doğru söylüyor. Bu delikanlılığın kitabına sığmaz. Değil mi arkadaşlar? Delikanlı adam kadına el kaldırmaz. Hem dünyadaki en güçlü silah ne toptur, ne tüfektir, ne tabancadır. Kalemdir, delikanlılıktır, efendiliktir arkadaşlar. Ah benim gibi böyle okumamış adamın hali bu olur. Sizler benim gibi olmayın bari. Okuyun, adam olun arkadaşlar. Ben şimdi içkiyi de bıraktım, iyi mi? Gideyim içkiyi bırakmamı Aynalı Tahir'e, Kurtlar Vadisi'ne, bilimum kuzey ve güneye, Ezel'e, Karadayı'ya hepsine haber vereyim. Ne kadar delikanlı varsa şu kitabı oturup bir daha yazalım yahu. Nerede şiddet, orada delikanlılık yok oluyor vallahi.
Haydi bakalım ben giderim eyvallah. Karagöz, Karagöz, Karagöz. Arkadaş yine geldi bu. Karagöz gel gel, tuzsuz gitti, oyun bitti. Dur dur geliyorum. Heyecandan kıyafetlerim biraz ıslandı, değiştirip hemen geliyorum. Gel Karagöz'üm gel. Geldim. Karagöz bak tuzsuza bir ders verdik. Elimize de üç beş kuruş para geçti. Hem de kimsenin başını yakmamış olduk. Ya sahiden o parayı bir de ben görseydim. Aman Karagöz hepsini düğün masraflarına harcadım. Vallahi daha helvalar yapıldı. Nerede helva? Efendim iftarda hep beraber yiyeceğiz fıstıklı helva. Hadi bakalım oyunumuzu bitirelim. Aman birader nedir bu işler? Kafanı patlatsın geyiklerle keşişler. Hoş olsun sağlığa, hak berekat versin Eyüp Sultan da biten oyuna. Aman Karagöz'üm dur, ne vurursun, ellerin kırılsın. Ellerin bana Türk tiyatrosu için lazım. Ekler kenetler gene vururum. Al bakalım köfte. Ah Karagöz anlaşıldı. Oyunun sonunu getirdin. Yıktın perdeyi eyledin viran. Varayım sahibi kaldıysa haber verelim hemen. Seni münasebetsiz Hacı Cavcav seni. Sen bu oyunda benim elimden ucuz kurtuldun. Ama bak ben seni bir dahaki oyunda bir yakalarım. Yakan elime bir geçer. O zaman neler ederim sana güzel güzel. Arkadaşlar en güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun. Işık her zaman karanlığı boğsun. Hoş kalın arkadaşlar.